Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Programın başında da anons ettiğim gibi ilk bölüm konuğumuz Adana Medline Hastanelerinden Profesör Doktor Sercan Akpınar ve eklem kireçlenmesini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Şimdi eklem kireçlenmesi deyince sanki böyle orta yaş üstü, yaşlı insanların yaşadığı bir problem gibi geliyor bize. Tabii yaygın mı, kimlerde görülüyor bunları da soracağım ama nedir eklem kireçlenmesi? Yani kireçlenme nedir daha doğrusu?
Şimdi kireçlenme aslında halk arasında tabir edilen bir deyim. Gerçek anlamda kireçlenme değil. Yani bu işte çaydanlığın kireçlenmesi ya da kettle'ın kireçlenmesi ya da borunun kireçlenmesi gibi bir şey değil bu.
Boruların, evet.
Biz öyle şey yapmışız, isimlendirmişiz ama yani muhtemelen de eklemden çıkan sesten dolayı işte eklemlerim kireçlendi, çıkan sesler çok kötü. Ondan dolayı öyle bir şey söylenmiş ama eklem kireçlenmesi gerçek anlamda eklemin aşınması. Yani eklemde bir kaygan bir parlak bir kıkırdak var. Yani kaygan bir kıkırdağımız var ve eklem o kıkırdak üzerinde hareket ediyor. Diz eklemi olsun, kalça eklemi olsun, omuz eklemi olsun, bütün eklemler bir kıkırdak yüzey üzerinde hareket ediyor. Ve bu kıkırdak çok kaygan bir yüzey. Ama bu kıkırdaktaki bir aşınma, zaman içerisindeki oluşan bir aşınma, eklemin aşınması ve eklem içindeki yapıların giderek dejenerasyon dediğimiz aşınmasıyla ağrıların, şişmelerin, hareket kısıtlanmalarının olmasıyla karakterize bir şey oluyor.
Hı hı. Hı. Hı.
Eklem kireçlenmesi daha çok işte biz halk arasında gördüğümüz ve en fazla diz ekleminde, kalça ekleminde, bunlar daha çok yükü taşıdığı için, yani vücudun ağırlığını taşıdıkları için daha çok görülüyor.
Hı. Evet.
Ellerde, ayaklarda, belde, omuzda, dirsekte, her yerde olabilir tabii.
Hı hı.
Ama en çok şikayeti diz ve kalçada görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani omuz, dirsek ya da el bileğinde, ayak bileğinde daha az oluyor. Çünkü <clears throat> yük taşıdığı için eklemler. Yani bütün vücudun ağırlığını diz ve kalça taşıyor.
Evet.
Dolayısıyla en çok şikayet diz ve kalçada oluyor.
Peki ne tür belirtilerle geliyor hasta?
Yani en büyük şikayet ağrı. Yani hasta ağrı duyuyor.
Ağrı. Hı.
Yani sonuçta ağrı olduğu için yürüyemiyor, yürüyüş yapamıyor, merdiveni inip çıkamıyor, koşamıyor.
Hı.
Dolayısıyla en büyük problemimiz ağrı. Ağrı olmasa zaten sıkıntı yok. Ağrı ve deformite dediğimiz şekil bozuklukları oluyor eklemlerde.
Hı.
Diz için söylüyorum mesela. Diz içerisinde kıkırdak aşınıyor, menisküsler yırtılıyor, işte dizin şekli bozuluyor, bacaklar eğrilmeye başlıyor.
Hı hı.
Eskiden işte paytak bacak ya da skoda bacak derlerdi.
Evet. Evet.
Bacaklar eğrilmeye başlıyor, denge bozuluyor.
Hı.
Sonra giderek iyice yürüme mesafesi kısalıyor, yürüyüş mesafesi.
Hı hı.
Ve giderek bir bastona ihtiyaç duyar hale geliyoruz.
Hı hı.
Diz eklemlerinde daha fazla oluyor dediniz. Zaman zaman dizlerde kitlenmeler olur veya böyle her basamak çıktığınızda bir ses gelir.
Takılmalar mı?
Kırt kırt diye bir ses gelir.
Hı.
Bu kireçlenmeyi mi işaret eder her zaman?
Kireçlenmenin de bir bulgusu olabilir ama bazen işte diz içerisindeki zarlar ya da diz kapağı böyle sesler çıkartabilir. Eğer ağrı yoksa çok aslında önemli değil.
Hmm.
Ama ağrı varsa problem tabii.
Değil. Hı hı. Evet. Peki ben dedim ki daha çok hani yaşlılarda görülüyor.
Hı.
Doğru bir tespit mi?
Doğru. Genellikle işte 40 yaşından, yani 40 yaş yaşlı sayılmaz ama 50 yaşından sonra ortaya çıkıyor. Çünkü vücudun eskimesiyle alakalı bir şey.
Hı.
Yani vücut eskimeye başlıyor. Vücut kemikler, işte kıkırdaklar, bütün bağlar aşınmaya başlıyor. Aşınma oldukça da eklem eskiyor tabii.
Hı. Yani bu sadece yaşa bağlı mı yoksa kişinin bedenini hor kullanması etkili olur mu?
Evet. Çok yaşa bağlı değil aslında.
Hı.
Yani mesela en büyük problem kilo.
Hı.
Obez hastalarda eklemler daha çok aşınıyor. Çünkü ağırlık artıyor. Ağırlık arttıkça eklemlere binen yükler artıyor. Binen yükler arttıkça da aşınma artıyor. Obezite önemli.
Hı hı.
Çok hor kullananlarda, çok aşırı spor yapanlarda, çok fazla zorlayanlarda, eklemlerini, vücutlarını zorlayanlarda olabilir.
Hı.
Bir başka neden mesela gençliğinde bir ameliyat geçirmiş, eklem ameliyatı geçirmiş, menisküs ameliyatı geçirmiş hastalarda da ileride eklemde kireçlenme olabiliyor.
Hı. Hı hı.
Ya da spor yaparken dizinde ya da başka bir yerinde bir bağını koparıp eklemin normal dengesi bozulduğu zaman, yani post travmatik dejenerasyon da var.
Hı hı.
Yani sonuçta travmaya bağlı da eklem kireçlenebilir. Geçirilmiş bir hastalığa bağlı da, eklemdeki bir hastalığa bağlı da eklem kireçlenebilir. Dediğim gibi obezite çok şey, kilolu olmak
Hı. İlaç kullanımı, yani bazı ilaçların yan etkileri olabilir mi?
pek değil, pek değil.
Hı.
Bir de genç yani biz 50 yaşından sonra eklem kireçlenmesi diyoruz. Bir de romatizmal hastalıklar var. Romatizmal hastalığa bağlı da romatoid artrite mesela bağlı da eklemde aşınma oluyor. O ayrı bir şey. Eklem kireçlenmesi değil.
Hı.
Farklı bir şey o.
Hı hı. Evet. Peki cinsiyet farkı kadınlarda daha fazla.
Cinsiyet de tabii kadınlarda daha fazla. Evet. Erkeklerde daha az görülüyor.
Hı hı. Peki bizim ülkemizde durum ne? Yani bu hastalığın görülme sıklığı.
Görülme sıklığı şöyle. Aslında 65 yaş üzerinde her 4 kişiden birinde bu hastalık var.
Hı.
Yani çok sık görülüyor.
Hı hı.
Yaşlı nüfusta fazla. Genel nüfusa bakacak olursak da 500'de bir civarında diyebilirsiniz. Yani 500 kişiden birinde oluyor.
Hı hı. Peki şikayetlerle hasta size geldiğinde Medline Adana Hastanesi olarak nasıl bir tanı süreci başlıyor?
Önce bir hasta geliyor, hastayla konuşuyoruz, hikayesini alıyoruz, muayene ediyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra da gerekli filmleri çektiriyoruz, röntgenler ya da MR'lar.
Evet.
Daha sonra da ne gerekiyorsa tedavisini yapıyoruz. Tedavi de şöyle, en başta hemen ameliyat etmiyoruz tabii.
Evet.
Eklemdeki aşınmaya bağlı olarak, eklemdeki harabiyete bağlı olarak tedaviler var. İlaç tedavileri var. Ağrı kesicilerinden tutun da diğer başka antienflamatuarlara kadar.
Hı hı.
Ondan sonra bir takım vitaminler var, kıkırdak vitaminleri. Aslında kıkırdak vitaminleri çok popüler ama çok da ispatlanmış faydaları yok.
Hı.
Ama bazı hastaların ağrılarını geçiriyor, bazılarını geçirmiyor. Nasıl geçirdiğini bilmiyoruz.
Hı.
Ama bütün dünyada kıkırdak vitaminlerinin çok ispatlanmış faydaları yok. Yani bilimsel olarak ispatlanmış faydaları yok.
Glukozamin dediğimiz şeyler değil mi? Hı.
Eklem içine enjeksiyon yapabiliyoruz.
Evet.
Eklem içine kortizon enjeksiyonu yapabiliriz. Kortizon genellikle eklemde çok şiş varsa, böyle sinovit dediğimiz ağrılı şişlikler varsa onları epey bir rahatlatıyor, hastaların şikayetlerini azaltıyor.
Hı.
Onun dışında bir de eklem içi hyaluronik asit dediğimiz kayganlaştırıcı sıvılar var.
Hı. Hı.
Onlarla eklem hem hareketini daha iyi sağlıyoruz hem de kıkırdağı besliyor ve ağrıyı da azaltıyor.
Hı hı.
Yapılabilir. Onların tek doz enjeksiyon olanları var. Bir de bazen 3 ya da 5 dozluk enjeksiyon olanları var. Onlar yapılabilir.
Hı hı.
Bir de son zamanlarda PRP enjeksiyonları başladı ama PRP işte hastadan kan alıyoruz.
Evet.
Kanı santrifüjde çevirip oradaki trombositten zengin hücreleri ayırıp tekrar eklem içine verebiliyoruz.
Hı hı. Hormonlar ayrıştırılıyor değil mi? Evet. Hı.
Şu ana kadar çok böyle bir çalışma yok. Yani PRP ile ilgili çok popüler.
Hı. Hı hı.
Daha yeni başladı. Ama benim de yaptığım hastalar var ama şu anda gerçek anlamda bilimsel ispatlanmış bir faydası yok.
Hı. Peki hangi zamandan sonra ameliyat şart diyorsunuz?
Çok ileri derecede şeyi artmışsa artık ağrıları çok artmışsa, yürüme mesafesi çok kısalmışsa, hasta yürüyemiyorsa, merdiven inip çıkamıyorsa, bunlar tabii diz için söylüyorum, diğer eklemler için farklı.
Hı. Hı.
Ağrı kesicilerle ağrıları geçmiyorsa, deformitesi çok fazlaysa, eğriliği çok artmışsa bu hastalara ameliyat artık gerekiyor.
Hı. Gerekiyor. Peki zor mudur ameliyatı?
Ameliyatı zor değil, zor değil ama iyi yapılması lazım.
Hı.
Yani gerçek anlamda tekniğe uygun iyi yapılan bir protez ameliyatı, protezden bahsediyorum.
Evet.
Protez aslında hemen protez de yapmıyoruz.
Hı hı.
Bazen çok ileri derecede aşınma yoksa kapalı bir ameliyatla içeriği temizleyip hastayı rahatlatabiliyoruz.
Hı.
Artroskopi dediğimiz kapalı ameliyat var.
Hı hı.
Bazen sadece eğriliği düzelterek, bacaktaki eğriliği düzelterek hastayı yine rahatlatıyoruz. Onlar genellikle 40-50 yaş arası hastalar oluyor. Bazen de sadece tek kompartmanda, yani tek eklemde aşınma oluyor. Yani bütün eklemde değil de belli bir yerde aşınma oluyor. Oraya da kısmi protezler yapılabiliyor. Aynı diş protezi gibi kısmi protez, yüzey kaplama şeklinde protezler yapılabiliyor.
Evet.
Onlar da çok büyük ameliyatlar değil, hastayı da çok rahatlatıyor.
Peki ameliyat sonrası hastanın dikkat etmesi gerekenler, iyileşme süreci nedir? Ne tür egzersizler öneriyorsunuz?
Evet. <clears throat> Yani ameliyat sonrası egzersiz hemen başlıyoruz. Amacımız zaten hastayı bir an önce eski şeyine kavuşturmak. Hemen kaldırıp yürütüyoruz. Hemen basıyor. Öyle uzun süre yatmasına gerek yok.
Yatma olayı yok. Yani ben ameliyat oldum, 3 gün hiç kalkmadan yatacağım olayı yok.
Yok, hayır. Yok yok, öyle bir şey yok. Yani hemen hastayı yürütüyoruz. Erken harekete başlıyoruz. Bir an önce eski formuna kavuşturmak önemli. Bu arada ağrı kesicilerle ya da işte diğer başka ilaçlarla da hastanın ağrısını geçiriyoruz. Hızlı, iyileşmesi çok hızlı.
Hı hı. Evet.
12. 13. günde dikişleri alıyoruz. Yani hastanın 3-4 haftada normal eski formuna dönüyor. Evet.
Hayatına dönüyor. Ve son derece de konforlu oluyor değil mi?
Tabii.
Yani eski sıkıntıları, şikayetleri kalmıyor.
Tabii yani amacımız eklemin aslında ağrıyı geçirmek.
Evet. Hı.
Ağrı geçtikten sonra hasta normal eski formuna dönebilir.
Hı. Peki eklem kireçlenmesinde hastanın şikayetleri güne ilk başladığı saatlerde mi yoğun oluyor yoksa ilerleyen saatlerde mi? Böyle bir şey var mıdır?
Genellikle gece ağrısı oluyor.
Gece ağrısı oluyor.
Evet, gece yatarken zonklayıcı ağrı oluyor hastalarda.
Hı hı.
Hatta yani uykudan uyandıran ağrılar oluyor. <clears throat> O yüzden gün içerisinde çok fazla ağrı duymayabiliyorlar. Ama gece çok rahatsız edici ağrılar oluyor.
Hı. Sıkıntı oluyor. Peki genetik diyebilir miyiz? Aynı zamanda var mı böyle bir şey?
Genetik özelliği var tabii.
Var.
%50 etkisi var genetiğin.
Hı hı.
Yani çift yumurta ikizlerinde yapılan çalışmalar var.
Hı hı.
%50 genetik etkisi var.
Genetik etkisi var.
Yani ailesinde, annesinde, teyzesinde, ablasında kireçlenmesi olan bir hastada kendisinde de olma ihtimali yüksek oluyor.
Hı. Var. Peki şimdi dediniz ki ağır spor yapanlarda da görülüyor ama korunmak için de bundan hafif egzersizler gerekmez mi?
Hı hı. Gerekir. Yani yapabilirsiniz.
Neler önerebilirsiniz?
Özellikle eklem çevresi kasların güçlendirilmesi önemli.
Hı.
Çünkü eklem çevresi kaslar güçlendirildiği zaman ekleme binen yükler azalıyor.
Evet.
O zaman hasta daha da rahatlıyor. O egzersizleri veriyoruz biz.
Hı hı. Hı.
Ama anormal sporlar yapıp ne bileyim bir yokuş inip çıkma, merdiven inip çıkma gibi böyle anormal sporlar eklemi aşındırıyor.
Evet.
Şey gibi düşünün, yani arabanın lastikleri var ve 200 kilometre hız yapıyorsunuz.
Hı.
Ama lastikler aşınmaya başlayınca o 200 kilometre hızı yapamazsınız.
Evet.
Yani az yavaşlamanız lazım.
Hı hı.
Yükü azaltmanız lazım. Onun gibi düşünün.
Evet. Yani biz aslında kemik sağlığına çok önem veren bir toplum değiliz. Genelde böyle işte midemizi düşünürüz, ciğerlerimizi düşünürüz, kalbimizi düşünürüz ama kemiklerle ilgili ancak bir sıkıntı yaşadığımızda ne kadar önemli olduğunu anlarız. Kaldı ki eklemler gerçekten, eklemle ilgili yaşanan problemler insanın yaşam kalitesini son, son derece etkiliyor.
Tabii.
Dolayısıyla dikkat etmek gerekiyor sevgili izleyiciler. Hem kemiklerimize hem eklemlerimize. Peki beslenme noktasında söyleyebileceğiniz bir şey var mı?
Birincisi fazla yemeyeceğiz.
Hı.
Yani kilo almamamız lazım.
Hı hı.
Yani mutlaka dikkat edeceğiz. Yani şimdi eklemlerde ağrı olunca sonuçta hareket edemiyoruz. Hareket edemeyince ne oluyor?
Evet.
Kolesterolümüz yükseliyor, kilo alıyoruz.
Evet.
Böyle bir kısır döngüye giriyoruz.
Kısır döngü, evet.
Kilo aldıkça hareket edemiyoruz. Hareket edemedikçe kilo alıyoruz falan.
Evet.
Onun için dikkat edeceğiz tabii.
Hı hı.
Yani yediklerimize, içtiklerimize dikkat edeceğiz. Çünkü eklemler hareket ettiği sürece biz sağlıklı olabiliriz.
Evet.
Hareket edemezsek hiç sağlığımızı koruyamayız.
Evet. Bütün yaşamdan kısmen de olsa soyutlanmış oluyoruz.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Rica ederim.
Sevgili izleyiciler, Adana Medline Hastanesi'nden Profesör Doktor Sercan Akpınar konuğumuz, eklem kireçlenmelerini konuştuk. Bu yönde sıkıntılarınız varsa eğer Adana Medline Hastanesi'nde kendisiyle görüşebilirsiniz diyorum. Bir kez daha teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Programımız tüm hızıyla devam ediyor sevgili izleyiciler. Şimdi ilginç bilgiler kısmında neydi ilginç bilgilerimiz bizim? Baharatlar. Baharatları izliyoruz.